Animede hikayenin merkezine konumlandırılan Escaflowne, insan iradesinin ve kurulan bağların fiziksel bir tezahürü, teknoloji ve insan arasındaki ilişkinin bir nevi sembolü olarak kabul ediliyor. Bu da hikayenin gidişatı üzerinde muazzam bir etki yaratıyor. Hitomi ve Van arasında gelişen bağ yapılan vurgu, mutlak bir gücün, yani Escaflowne'un, insan iradesine olan bağımlılığını göstermesi açısından oldukça önemlidir. Bu yolla teknolojinin duygularla uyum içinde çalışabileceği ve bir anlam ifade edebileceği görüşü, etkileyici bir anlatıyla derinleştirilmiş oluyor. Nihayetinde Van, yanına Hitomi'yi de alarak, Escaflowne ile birlikte, Zaibach'a karşı son savaşını verir. Folken, kendi ideallerinin yanlışlığını fark etse de, artık iş işten geçmiştir. Folken'in trajik sonu, hikayedeki dramanın doruk noktasını oluşturması bakımından, izleyicisine eşsiz bir seyir keyfi sunar.